Meksika'da ilk günümüze uyandık. Bugün hedef Meksika Körfezi ama önce kahvaltı yapalım. Gel evladım. İşte. Kahvaltı bu. Bir de kahve getirirler şimdi. Kahvaltımızı yaptıktan sonra ee, vallahi eşyalar bayağı taşınacak ha. Burası bir A V M'nin içerisinde bir yer. Yani otoparka doğru biraz yürüyeceğiz maalesef. Hadi bakalım. Yola çıkmaya hazırım. Delikanlı sen de hazırsın gördüğüm kadarıyla. Evet, bir A V M'nin alt katındayız ama buradan direkt otele ulaşım var. Haydi hazırsan gidelim. Aa, oh, no. Front left turn indicator faulty. Have it checked by S P. Sol ön sinyalde sorun var diyor. Bakalım. Yanıp sönüyor. Sadece şu karşıdan izliyorum. Aa, hızlı yanıp sönüyor. Ha, fasılası sorunlu. Yapacak bir şey yok. Tamam. Neyse, tek arzum bu olsun. Haydi. Tuxtla Gutiérrez'den ayrılıyoruz. Üç gündür buradaydım. Vallahi çok güzel dinlendim. Şimdi nereye gidiyoruz? Coatzacoalcos. Meksika'da çok iyi dinlendim. Meksika'nın ilk konaklama yeri Tuxtla Gutiérrez'de. Gerçekten kaldığım yerde iyiydi. Otel temizdi. Bir yere çıkmadım ama ancak o sınır geçiş yorgunluğunu ancak attım vallahi. O neydi öyle ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de yol felaketti. Yani yağmur mağmur falan. Bugünkü yolumuz sadece üç buçuk saat falan sürecek. O da iki yüz elli kilometre. Kısa yani. Öyle çok uzun uzun bir yol gitmeyeceğiz. Öyle <laughs> Allah'a şükür Amerika'ya kadar sınır mınır hikayemiz de yok artık. elli altı bin altı yüz otuz üç kilometredeyiz. altmış bin bakımını yaptırdık. Yani onar binlik periyotta yaptırdığım için. altı bin beş yüzdeyken ilk on bin kilometre bakımını yapmıştım Borusan'da. Demek ki tam elli bin kilometre geçmiş Türkiye'den çıktıktan sonra. Avustralya ve Güney Amerika ve buraya kadar. Vay be, elli bin maşallah. Karayolları bunların kesinlikle daha güzel. Yani Brezilya Brezilya'dan duble yollar gayet iyi. Yegane sorun Meksika'da ilk yani ilk girdiğimde gördüğüm sorun şey checkpointler. Habire bir kontrol noktası var. Ağır silahlı pick-up üstlerinde abiler falan, asker. Vay arkadaş diyorsun. Şu önümdeki pick-up'ı görüyor musunuz? Onun zırhlı e, halini. İşte bunun üzerinde ellerinde ağır makine tüfekleriyle ayakta duruyorlar burada. Allah Allah. Ve hadi sıkıyorsa <laughs> Lan filmlerde değil gerçek hayatta oluyor bunlar. Amanın aha. Sürekli bir check point, check point var ya sürekli. Hocam duracak mıyım? Vallahi durmayıp da arkamdan ateş etmeyin sonra. Bura? Okey. Ha öbürüne ona, ona durdu. Genelde beni durdurmuyorlar. Çok nadir oluyor. Genelde araçları durduruyorlar. Ya yarım saatte, en kötü ihtimalle yarım saatte bir checkpoint var. İyidir yani. Emniyeti, polisi, askeri görmek iyidir. Burası ne? Gişe mi? Hocam vallahi kredi kartı geçmezse ne yapacağız bilemiyorum yani. Moto elli. Allah hadi bakalım. Şimdi diyecek kredi kartına no. Bakalım ne olacak. Only efectivo. I don't have efectivo. Aha sıçtık. You can do this from this one? No peso. Take this one from this one. Aha birini arıyor. Ya abla şunu al boz. Ee, Meksika pesosu eder. Take this one. Yes. Ya Coatzacoalcos. Aha tamam iyi. Abla kabul etti vallahi. Gracias. Ha, tamam. Bakın iki yüz etmesi lazım en az, tamam mı? Abla yüz verdi bana. Demek ki tahsilatı yüz yaptı tahsilatı. Bu ne demektir? Geçişe elli yerine yüz aldı demektir. Yapacak bir şey yok. Gracias. Şimdi çok güzel bir gölün hemen yanı başına geldik. İşte o bakar mısınız? Lan şuraya bir şey mi uçursam? Drone. Dur bir üzerine gelelim de. Aa, adalar madalar. Oo, çok iyiymiş burası. Yani haritadan görmüşüm. Burası bayağı büyük bir göl. Ya ne kadar güzelmiş. Aa, aa bak orada bir yol var. Oraya iniliyor. Hadi gidelim oraya. Ne acelemiz var? Değil mi? Bak oradan sağdan iniyor. Ya yoldan çıkınca ne kadar güzel yerlere ulaşıyorsun ya. Vay anasını ya. Rutinden kaçmak inanılmaz güzel. Bakar mısınız şuranın güzelliğine ya? Böyle balıkçılar, kuşlar, kazlar. Burası tabii balık çiftlikleri falan var. Çiftçi arkadaşlar. Bir teşekkür ederim bana. Dediler yemek yemek ister misin falan diye. Yok dedim, karnım aç değil. Daha erken su verdiler falan. Muchas gracias my friend. Bye bye. <laughs> Sağ olsunlar. Hele bye bye. Hadi bakalım delikanlı.
Evet, çok iyiydi ya. Vallahi ne güzel keyif aldım ama. Hello my friend. Ama yalnız burası devasa bir göl. Yani öyle ufak bir şey falan da değil. Vallahi iyi ki girmişim buraya ya. Az kalsın diyecektim ki lan özel mülktür falan filan. Birader bana kapıyı kapatma. <laughs> Ben çıkayım ondan sonra kapat. Bye bye. İşte yolda olmanın güzel yanı bu işte. Arada bir yoldan çıkıyorsun. Böyle acayip güzel şeyler görüyorsun. Kuyruk tam yedi sekiz kilometredir geliyor buraya. Ben tabii ki beklemedim. Hava otuz sekiz derece. Buraya kadar geldim. Burada da motorcu gençler falan var. Orada belli ki bir araç devrilmiş. Büyük bir araç. Onu çevirmeye çalışıyorlar. Vallahi biz burada biraz bekleyeceğiz gibi galiba. O alet oradan öyle kolay çıkacak bir şey de benzemiyor. Neyse bekleriz, yapacak bir şey yok. Bir saatten fazladır bu noktada hiçbir şey yapmadan bekliyorum. Şuradaki şeyin kalkmasını bekliyoruz. Ağır bir ağır vasıta düşmüş galiba, onu kaldırmaya çalışıyorlar. Bu vesileyle şu anda neredeyse onu göstereyim. Hatırlayanlar kasktan anlatacağım. <laughs> Önce memleketten başlayıp en Asya'nın en batısı neresiydi? Babakale'ye gitmiştik. Sonra bir Ankara turu yapmıştık hatırlarsanız. Atamızı ziyaret etmiştik. Oradan da uçmuştuk nereye? Ta Melbourne'e. Melbourne'de önce en güneye gittik. Sonra geldik en doğuya ve batısına Steep Point'e. Buradan buralarını dolandık. Of, buralar kötüydü şura. Cape York'a. Oradan e, Cape Byron, sonra tekrar Melbourne'e gelip tamamlamıştık. Avustralya'yı bitirdik. Sonra döndük. Nereye geldik? Dön evladım. Dön evladım. Ah. Düşme kask. Şimdi, şimdi döndük, nereye geldik? Tam şuraya tahmin değil mi? Rio de Janeiro'ya geldik. Oradan çıktık en doğuya, buraya gittik. Ee, neydi? Ponta dos Reis'e. Sonra döndük aşağıya, ortadan, Güney Amerika'nın ortalarından, başkentten falan Arjantin'e, Buenos Aires aşağıya gittik derken aha açıldı mı? Neyse hızlanayım. Ushuaia'ya çıktık. Bütün Amerika'ya çıktık. Döndük dolaştık geldik. E, Punta Balcones, Punta Gallinas. Şurada Güney Amerika'ya, e, Orta Amerika'ya geçtik. Şurası Cambutal. Yani Kuzey Amerika'nın en güneyi. Oradan çıktık. Orta Amerika'nın geçtik geldik Meksika'ya. Aha da tam şurada bir yerdeyiz. Hedef neresi? Önce burası, sonra burası, sonra burası. New York'ta da bitireceğiz. Of, evet hazırlık yapılıyor. Hadi. Oh be. Kurtulduk ya. üç saat sürer mi bir iş ya? Aa. Rahatız. Oh my God. Aa. <laughs> I found it. Okay, give it to me. <laughs> Vay çakal vay. yirmi dolara benden almaya kalktı buradan. Ha. yirmi dolara alıyor, okey diyor. But you take this one and open the door. For twenty dollars. Çakal seni. Oğlum işte böyle onlar. Yani bir test edeyim bakalım ne yapacak diye. yirmi dolara geçirmeye kalktı. beş katına yani. Çakal yirmi dolara Okey dedi. Bak şimdi. Yani buranın geçişi üç dolar bile değil aslında. yüz T L civarında bir rakam ödüyor. Adam ya yaklaşık sekiz yüz lirayı cebine atmaya kalktı. Topu topu yüz lira için sekiz katını. beş katı değil sekiz katı. Ya Coatzacoalcos'a geldik. Şu dikkatimi çekti, durdum. Topun ucunda barış güvercini. Gayet iyi düşünmüş arkadaşlar. Burası Meksika Körfezi. İşte Atlas Okyanusu'na açılıyor. Şuradan şöyle yüzerseniz, şuradan yüzmeye başlayın, şöyle gidin Küba'ya gidersiniz. Şu tarafa yüzerseniz de Miami'ye çıkarsınız. <laughs> Coğrafya bilgime güveniyorum. Tamam, gördük işte burayı da. Haydi bakalım delikanlı. Evet, bu antı da beğendik. Devam ki. Verelim sinyalimizi ve one. Biz geldik. Giriş nereden? Aha geldik. Hadi bakalım Recep girelim. Bir kısmı yoğun yağmur altında olmak üzere on saat ve altı yüz elli kilometre süren epey sorunlarla dolu yolculuk sonrasında Meksika'nın başkenti Mexico City'deki kalacağım otele geldim nihayet. Gayet güzel bir yer. Yani bütün ihtiyaçları karşılar seviyede, delikanlının park yeri de harika. Fakat <laughs> yolda epey bir sorun vardı ya. Öncelikle gözlüğümü kaybettim maalesef. Bu yedek gözlük. Yedeğin yedeği daha doğrusu. Bir Meksikalı motorcu beni lafa tuttu. O esnada gözümde güneş gözlüğü vardı. Farkına bile varmadım yani. Motora bindim, epey geldim ama tahminim ki orada unuttum. üç yüz dört yüz kilometre geride. Yani geri dönsem bulabilir miyim ondan bile emin değilim. O yüzden yapacak bir şey yok. Son yedeği taktım. Yani aslını kaybettik, yedeğini kaybettik. Bunu da kaybedersek görme imkanlarımız yok artık. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Ama diğer önemli konu da e, kaska taktığım e, GoPro kameramı kaybettim maalesef. Yani kaybetmedim, gördüğünüz gibi yağmurdayken, yoğun yağmur altındayken açmaya çalışırken küt diye kamera düştü. <laughs> İçindeki S D kartla birlikte, medya moduyla beraber ne yapalım, yapacak bir şey yok. Neyse ki sadece bugünün çekimleri var. Dünün çekimlerini falan hepsini aktarmıştım bilgisayara. Öyle böyle sorunlu bir gün sonunda Mexico City'de bu videoya artık son veriyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımızın abone olmasını rica ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.